Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Ikea'yı gezelim istedim. Birlikte bakalım neler var neler yok. Evet, girdik e, Ikea'ya. Arkadaşımın bazı şeylere ihtiyacı vardı. Aslında benim de gelmemi istedi. Ben de dedim neden olmasın, Ikea'yı her zaman severiz. <laughs> Tabii şimdi içeride maske takma zorunluluğu var. Ee, birlikte bakalım neler varmış. Ay, çok seviyorum ben burayı ya. Her hafta gelirim yani götürsen. <laughs> Burası saçlarım. Ee, biraz buraları gölge yapmıştım. Evde yaptım doğrusunu söylemek gerekirse. Geçen hafta da mor şampuan aldım, yıkadım. İnanılmaz güzel oldu. Kızıllıklar gitti çok. Hoş olmadı mı sizce de? İyi yani. Neyse, içeri giriyorum artık. Evet. Ev eşyalarından başlıyoruz. Ne kadar güzel. Ve balkonum olsa iki kişi bile sığsa bundan alırım. Hiç mühim değil. Bu arada bu hafta çok güzeldi hava. Ama yavaş yavaş ısınmaya başladı yeniden. Şöyle odalar. Bu sekiz yüz dolarmış mesela. Burada Amerika'da çok pahalı ev eşyaları, koltuk takımları inanılmaz. Öyle. Excuse me. Tekli koltuklar. Aa, bak böyle bir şey olacak. Güzel bir kitaplık. Önünde güzel rahat koltuk. Tam benim istediğim bir style. Tabii ki mutfakta. Amerika'nın evleri çok eski olduğu için böyle mutfağı biz sadece filmlerde görüyoruz. <laughs> Ev sahibimiz hayatta yapmıyor. Böyle gidelim. Çok az kişi var bugün. Tamam, hafta içi ama Perşembe günü günlerden ama gene de bu kadar az olmazdı. It's very good. Bu güzelmiş mesela. Benim mobilyam hep aynı renk zaten, bu iki renk. yüz kırk dokuz dolarmış orta sehpa. Coffee table. It's cute.
Bir tane böyle kapaklı bir kitaplık istiyorum. Bendeki kitaplık çok açık ve de yatağım da aynı odada olduğu için çok tozlanıyor yani. Öyle böyle değil. Şöyle bir şey mi alsam? Bilemedim. Kaç paraymış bu? Bu üç yüz doksan, üç yüz altmış dolar. Sadece bu böyle. Şöyle var. Şöyle var. Bu da yüz elli dolarmış. Fena değil. Ben şunu düşünmüştüm ilk etapta. Ama bu da açık olacak. Yani ne anlamı var almanın. Ama böyle bir şey alınabilir. Bu da üç yüz doksan dokuz dolarmış. Şu uzaktan göstereyim. İki ayrı kitaplık. Bilemedim. İkisinden birisi de hoş olabilir yani. Bu Ikea'nın bu Hemnes yazan çok kaliteli, haberiniz olsun. Benim T V sehpam bu. Üstü benim ahşap rengi sadece. Ya. Evet, yatak kısmına geldik. Hmm, bunlar da güzelmiş. Ben de bundan var. Çok aşırı sevmedim ya. Çok koyu, çok toz belli ediyor. Bilmiyorum. Keşke açık renk alsaydım. Diğer mobilyalarıma uyar diye almıştım ama sonra mobilyaların hepsini değiştirince o da cırtladı içinde yani. Cırtlak kaldı içinde. Örtüler çok güzelmiş ama Türkiye'dekiler daha güzel ya. Böyle keten gibi. Bunlar laylon gibi. Neyse şuraya bakayım.
I have to check out how strong they are. Some of my stuff is
Şu ayna güzelmiş. Ya çok güzel bu işte. Çok seviyorum beyaz krem rengi. Çok şık. Mesela bunun fiyatı iki yüz kırk, iki yüz yirmi dokuz dolar. Umarım çok hızlı geçmiyorumdur. Yatak kısımları.
Çocuk odalarına geldik. Ikea'da bir şey almıyorsan gelmek biraz sıkıcı mı acaba? <laughs> Çünkü arkadaşlarım dolap falan bakıyorlar. Ben öyle etrafta dolaşıyorum sadece. <laughs> Bilemedim. Burası da ofis eşyaları tarafı. Ha, bana hitap etmiyor. Şöyle devam edelim. Baya baya az kişiyiz. Normalde burada yürünmüyor. Yeee, mutfak tarafına geldik. Böyle bir şey almak istiyordum hep evime ama kısmet olmadı. Pahalı biraz çünkü. Fırın da satılıyormuş. Mesela bu üstteki altı yüz doksan dokuz, alttaki bin yüz on dokuz. Wow. Çok şıklar. Çok hoşuma gitti. Her biri güzel. Wow. Şu ortadaki ne kadar hoş. Tabaklarını koymak için. Şaraplık ihtiyacım olan şey. Çok tatlısın sen de. Sen de çok şıksın. Mutfak eşyaları, masalar devam ediyor. Mesela biz Türkiye'deyken bundan almıştık. iki yüz iki yüz elli T L'ydi. Burada da yüz yirmi dokuz T L sırf masa. Herhalde sadece masa. Dur bakayım. No. dört sandalyeyle birlikte masa yüz yirmi dokuz dolar. Şu da şık, tatlı. Bu da yüz dolar. Bayağı ucuzmuş gerçekten.
Evet. Restoran kısmı ama kapalı. Şu an artık yemek yenmiyor. Evet. Tabak çatal kısmına gelmezsek olmazdı <laughs> zaten diye düşünüyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Şimdiye kadar hiçbir şey almadım. Çok şükür. İnsanlar geçiyor da sen durmak zorunda kalıyorum. Bu style çok hoşmuş yalnız. Çok hoşuma gitti. Hep fiyatlarını da göstereyim. doksan dokuz centmiş tanesi. bir yetmiş dokuz tatlı tabağı. Bir de kahvaltı tabağı. bir doksan dokuz. Şunlar çok hoş çorba tabakları. Yani biraz bir tık büyük. Çok rahat geziyoruz valla. Şarap bardakları. Wow. dört kırk dokuz altı paketi. altı tanesi. Oo, çok uygunmuş. altı tanesi beş dolar. Ha. Very cool actually. Bunlar da yorgan. Perde kısımları. Bizim Türk halılarına benzemiyor mu? Şu. Eskiden anneannemin evinde vardı. Şimdi yeni evimde oldu tabii.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım çok hızlı geçmemiştir. Umarım gösterebilmişimdir. Görüşmek üzere.